Türkiye'nin en yenilikçi ve en dinamik kanalına herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Berberoğlu. Videoya girmeden önce size birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoları on binlerce izliyorsunuz. Fakat sizden çok ufak bir ricam var. Eğer şu an videoyu izliyorsanız ekranı lütfen aşağıya kaydırın ve abone ol butonuna basın. Sizden en büyük ricam bu. Çünkü sizin desteğinizle bu kanal büyüyecek ve bu kanal büyüdükçe de size daha ekstrem, daha hoş şeyler yapabileceğiz. Şimdi bugünkü videoya geçersek, bugün size bin dokuz yüz doksan iki model dört kapalı bir Lancia Thema tanıtacağım. Lancia Thema niye tanıtıyor bu adam, kafayı mı yedi demeyin. Çünkü bu Lancia Thema'nın bir ufak özelliği var. Bu otomobilin kalbinde bir Ferrari motoru var. Yanlış duymadınız, bir Ferrari motoru ve şu an kabinin içindeki gürültüden de anlayacağınız üzere Ferrari üç yüz sekizden alınma V sekiz otuz iki valf iki yüz on beş beygir, biraz daha düşürülmüş yani bir makine var bu otomobilde. Lancia'nın ilk Ferrari motorlu otomobili bu otomobil değil. Daha önce Lancia bin dokuz yüz yetmişlerde Lancia Stratos ile Ferrari Dino'dan çıkma V altı bir makine kullanıyordu ve bildiğiniz gibi Lancia Stratos'da, Stratos'ta o zamanlar bütün rally şampiyonalarını domine ediyordu. Bu otomobil ise Lancia'nın ikinci işbirliği Ferrari ile yaptığı üç yüz sekiz G T O'dan alınmış V sekiz iki yüz on beş beygirlik makineyle. Peki bu otomobili neden yapmışlar? O zamanlar bu otomobilleri yapmalarının nedeni çok ekskluzif bir sedan otomobil yaratmaktı. Şunu unutmayalım ki bu otomobil aslında çok ekskluzif, lüks bir sedan. Bu otomobili bir spor araba gibi hiçbir zaman düşünmemeliyiz. Sadece çok eğlenceli olan bir sedan otomobil gibi düşünmek lazım. Otomobilin kadranları Ferrari'den alınmış. Her yerinde Ferrari logoları, arkada görebileceğiniz Ferrari amblemi, her yerine koydukları sekiz otuz iki yazıları, yani sekiz silindir otuz iki valf olduğunu gösteren yazılarla donatmışlar otomobili. iki yüz seksen kilometre bir kadran var otomobilde ve gaza bastığınız zaman gayet güzel de keyif veriyor. Elleri direksiyona da koyduk. Araba gidiyor fakat durması konusunda çok, e, endişeliyim. E, evet, A B S fren koymuşlar otomobile o zaman. Her yerde bol bol deri kullanılmış. E, deri koltuklar, alkantara tavan, elektronik klima, ısıtmalı koltuk, e, elektrikli ayarlanabilir koltuklar. Yani inanılmaz her türlü lüksü düşünüp koymuşlar bu otomobile. Arka kanat bence bu otomobilin en keyifli, e, bölümü. Otomatik olarak açılıyor. Aynı Porsche'lerdeki gibi ve otomatik olarak kapanıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bunların hepsi otomobilde standart olarak geliyordu. Arkada yeterli derecede diz mesafesi var o zamanları düşündüğünüz zaman. Ve bu otomobil zamanına göre B M W beş otuz beş M'den, Ford Sierra Cosworth R S'ten, Audi yüz Quattro'dan çok daha performanslıydı ve hepsinin içinden geçiyordu tabiri caizse. Şu an o eski ataklığı kalmasa da müthiş bir, e, egzoz sesi var otomobilde. Tekrar yapıştırıyorum ve otomobil gidiyor.
Bu otomobil seri iki olarak geçiyor. Bu otomobilin bir de makyajlı hali var. Bu makyajlı hali ve bu otomobilin makyajlı halinden sadece bin altı yüz bir adet üretilmiş. Ee, bu da bu otomobili o yüzden çok değerli kılıyor. Direksiyon bir aynı bir yarış oto-, yarış otomobili gibi konumlandırılmış. E, İnanılmaz rahat bir direksiyonu var. Yani nasıl söyleyeyim size, aynı bir Mercedes S-Class direksiyonu kadar rahat ama gerektiğinde de bence güzel tepkiler veriyor bu otomobilin direksiyonu. Peki o zamanlar bu otomobilin fiyatı neydi? Tam kırk bin mark. kırk bin mark demek doksanlar için çok ciddi bir fiyat. E, kırk bin marka dediğim gibi B M W M beş otuz beş i alabiliyordunuz. Performanslı bir sedan olarak düşündüğünüz zaman o zamanlar gerçekten değermiş. E, ve çok ciddi bir işçilik var bu otomobilin üstünde. Alışmanız gereken beş ileri bir düz vites var. Zaten otomatik opsiyonu hiçbir zaman yoktu. Ayrıca bu makineye zaten otomatik vites olmaz. Otomobilin egzoz sesini sürekli dinleyebilirim. Yani inanılmaz tok bir V sekiz sesi var. Yani bir Ferrari sesi gibi değil ama bir Amerikan'ı andırıyor. Bu arada İstanbul Park'tayız tabii ki. Ve pist muhteşem olmuş. Çok keyifli. Teşekkür ediyoruz Intercity'ye de. Peki otomobili kısaca tanıttıktan sonra biz bugün ne yapacağız burada? Nezih.
Merhabalar. Gene bir klasik doksanlardan araba. Gene ben Mehmet yardımcı olmak için buradayım. Bugün Maserati Biturbo'nun içindeyiz. Üçüncü nesil facelift geçirmiş Gandini tasarımı bir araba. Bu da aslında benim geçen dokuz yüz doksan üç gibi bu da çocukluk hayalim olan bir araba. Dışarıdan bakıldığında çizgileri çok düz, hormonlu Tofaş gibi duruyor ama neden hormonlu Tofaş dedim? Ee, arabanın içinde iki litre V altı twin turbo makine var. Ve tabii dehşet bir turbo lag'le beraber çok keyifli bir sürümü söz konusu. Onun dışında arabanın içine girdiğimiz zaman orta konsoldaki küçük analog saat olsun, ahşap kaplama direksiyon olsun, ahşap vites topuzu iç kaplamalar olsun. Gerçekten çok güzel gözüküyor araba. Yani kırmızı araba ve içindeki bu kaplamalar kök ceviz. Gerçekten çok başarılı. Gördüğünüz gibi arabanın bu arada body roll muazzam fazla. Ama çok güzel bir araba.
Geçen yaptığımız Porsche dokuz yüz doksan üç dokuz yüz yirmi sekiz drag yarışında benimle beraber olan Nezih yine bizimle beraber. Ve onda da bir Maserati, üçüncü nesil bir Maserati Biturbo Spider var. Ee, bu iki otomobili kaldıracağız. Çünkü ikisi de aynı zamanın otomobilleri. Bu doksan iki model, o doksan dört model. Onda iki litre V altı çift turbo bir makine var. Ee, burada da bir Ferrari makine var. Yani bir Ferrari Maserati kalkışı nasıl olur bunu görmek istiyorum. Şimdi biraz sonra geçip onları yapacağız. İnşallah eğlenceli olur, bakalım.
Mehmet'in kullandığı arabada e, Lancia Thema var. O da Tempra'nın atası gibi duruyor. Dış tasarım tamamen dümdüz çizgilere sahip. Ama o arabanın en büyük özelliği içinde Ferrari üç yüz sekizin motoru var. Yani arabanın kalbi inanılmaz kuvvetli. Bizimkine kıyasla tabii ki de bir Ferrari motoru sonuçta. Ama bizimkinin de turbolusu var. Ama bu turbo gecikmemizden ötürü de muazzam bir kaybımız olacağını düşünüyorum. Geçen sefer dokuz yüz doksan üçte şansım çoktu. Ama bu sefer maalesef tasarım benden yana, güç Mehmet'ten yana.
Evet, pist başına geldik. Şimdi ne yapacağız? Burada doksan dört model bir Maserati Spider Biturbo. Bu tarafta ise Lancia Thema sekiz yüz otuz iki. İki tane doksanların çok az bulunur klasik otomobilini İstanbul Park'ta kaldıracağız. Yani bir drag race yapacağız. Drag yarışı yapacağız. Ee, bu tarafta iki litre V altı iki yüz kırk beş beygir bir makine var. Burada V sekiz otuz iki valfli üç litre iki yüz on beş beygir bir makine var. Otomobillerin kondisyonları fena durumda değil. Bence enteresan bir kalkış olacak. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu otomobilden dünyada sadece beş yüz bir adet üretilmiş. Bundansa dünyada sadece bin altı yüz bir adet var. Yani iki çok az bulunur otomobille. Şimdi kalkış yarışımızı yapacağız. Bakalım neler olacak.
Evet, motorları çalıştırdık şu anda. Pist başındayız. Ferrari motorlu Lancia Thema üç litre V sekiz iki yüz on beş beygir. otuz iki valf motor burada. Dünya yakışıklısı Maserati Spyder Biturbo V altı yan tarafında. Evet, çirkin bir otomobil ama ultra bence cool bir otomobil. Orada da çok yakışıklı Maserati Spyder. Bakalım neler olacak.
Mehmet'ten startı bekleyeceğiz. <laughs> Burada görüyor musunuz bilmiyorum. Mehmet camı kapatmaya çalışıyor. Eski Renault dokuzlar, Doğanlar, Şahinler çok iyi bilir bu hareketi. Parmakla yukarı itiyor bak bak. Bak son geldi mi? Vallahi geldi. Elsiz geldi hem de.
Çok komik, camım kalkmıyor.
doksan beş model ya da Mehmet'in tabiriyle doksan dört model. Üçüncü nesil ama ikinci facelift'ini yemiş. Bir turbomuzun içindeyiz. Aynı şaseyi aslında Spider olan değil de yani kapalı kasasını zaten Ghibli'lerde falan da kullandılar. Ama Ghibli'lerde bu e, facelift'tekilerin sadece ön ızgarayı almışlar. Aracın şanzımanında eski İtalya spor arabalarında olduğu gibi geri, sol yukarıda bir, iki, üç, dört, beş. Fakat araçta şöyle bir şey var. Çok açılı vermişler. Yani geri çok sol, bir çok sol aşağıda, orta düz. Sonra da en sağ almışlar dört beşi. Çok değişik yani. Geçişler o yüzden çok uzun. Ee, zaten arabanın turboları bayağı bir bitik. Ama o turbo demişken de arabanın kadranın ortasında bu eski Lancia Delta'larda da vardı. Turbo gaza bastıkça ben şeye oynuyor. Bir yandan da yandan şeyleri duyuyorsunuz. Mehmet'in arabasının sesini duyuyorsunuz.
Nezi, bu sefer tip sende abi.
Evet abi. Tip bende, motor sende.
Motor bende. Hadi o zaman.
Hadi bakalım. Orada Mehmet'in farkında olmadığı tek şey, arabam şu anda Mehmet'in önünde duruyor.
Kalkıyoruz.
Direkt.
üç, iki, bir, yürü. <laughs> Aa, içinden geçti abi. Bu ne rezalet. Bu ne rezalet. Maserati kalkamadı.
One hour later.
Ferrari motoru. Her zaman bir Ferrari motoru gördüğünüz gibi. Sonuç olarak Ferrari bu savaştan galip ayrıldı. Evet, çok adil bir yarış olmadı bana sorarsanız. Çünkü e, Maserati'nin anladığım kadarıyla turboları çok verimli çalışmıyor. Ama yine de Lancia Thema'nın yıllara nasıl meydan okuduğunu görmüş olduk. Hala çok performanslı bir otomobil. Çok güzel kalkıyor. Bence yine de eğlenceli ve enteresan bir yarış oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi, videonun başında da söylediğim gibi lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen bol bol videoyu beğenin ve bol bol paylaşın. Altına da yorum yapmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.